Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz bugünkü videomuza. Bugün çanta kordonu, çanta sapı kolay bir şekilde nasıl yapılır onu öğreniyoruz arkadaşlar. Ben sizlere kalın bir iplik seçerek, yani makrame taranabilir iplikle göstermek istedim. Siz herhangi bir iplikle de yapabilirsiniz. Ben 2 sıra ördüm. Siz bunu daha 3-4 sıra, 5 sıra olarak da örebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi 2 sıra nasıl örülür onu gösteriyorum arkadaşlar. Ben 2 tane ip aldım. 2 tane makrame kalın iplik aldım. İlk önce ikili zincir çekeceğiz arkadaşlar. Dikkatlice bakmanız yeterli olacaktır. Evet, şimdi videoyu yavaşlattım. Dikkatlice izleyin lütfen. Şimdi ilmek alıyoruz. 2 iplikle ilmek alıyorum. Benim ipliğim dediğim gibi makremenin taranabilir ipliğiyle ben size gösteriyorum. Kalın tığıyla gösteriyorum. Siz daha ince tığla da yapabilirsiniz ve 2 sıra değil 4-5 sırada yapabilirsiniz videonun başında dediğim gibi. Şimdi iki ipliği niye ayırdım arkadaşlar? Ayırıyorum. Dikkatlice bakın. Ayırdım. Birini parmağıma doladım. Biri altta kaldı gördüğünüz gibi. Şimdi tekrar gösteriyorum. Üstteki iplik, alttakini tığının üstünden geçiriyorum. Bu şekil ve zincir çekiyorum. Tekrardan tığının üstünden alttaki ipliği geçirdim, zincir çektim. Tığının üstünden alttaki ipliği geçirdim ve zincir çektim. İlmek alıp zincir çekiyorum. Tığının üstünden geçiyorum, ilmek alıp zincir çekiyorum. İşlem bu kadar kolay. Tığının üstünden geçirip ilmek alıp çekiyorum. Zincir çekiyorum. Bildiğimiz zincir çekme aşaması ikili zincir çekme aşamasıdır arkadaşlar. Gerçekten çok kolay. İkili zinciri telefon çantalarımızda kalın iple kullanarak kordon yapabiliriz, sap yapabiliriz arkadaşlar. İşlem gerçekten bu kadar kolay. Alttaki ipliği üstten tığya dolayıp zincir çekiyoruz. Alttaki ipliği üstten tığya dolayıp zincir çekiyoruz. İşlem bu kadar kolay. Ben ikili yaptım. Siz dilerseniz daha fazla örebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bitiş noktasındayız. İpliği ben sabitlemek için bir düğüm attım ve ipliğimi keseceğim arkadaşlar. Şimdi ikili sıraya geçiyoruz. Dikkatlice bakın. Şimdi sizden beni dikkatlice izlemenizi ve dikkatlice dinlemenizi istiyorum. Bakın. Şimdi arka taraf, zincirin arka tarafından ilmek alacağız. Bakın, ön tarafından değil arka tarafından ilmek alacağız. Ön tarafından değil arka tarafından ilmek alacağız. Zincirin ön tarafından değil arka tarafından ilmek alacağız. Dikkatlice izleyin.
Bakın zincirin arka tarafından ilmek aldım ve kaydırma yaptım. Zincirin arka tarafından ilmek aldım ve kaydırma yaptım. Zincirin arka tarafından ilmek aldım ve kaydırma yaptım. Zincirin arka tarafından ilmek alıp kaydırma yaptım. Zincirin arka tarafından ilmek alıp ve kaydırma yaptım. Arkadaşlar bu şekil başa gittiğimizde diyelim ki siz 4 sıra örmek istiyorsunuz. Bu sefer örgüyü tersine çevirdiğinizde ise yapmanız gereken, bunu çok dikkatlice dinlemenizi istiyorum. Çünkü ben size sadece ön tarafı gösteriyorum. Çünkü ikili gidiyorum. Siz arka taraftan da örmek isteyip kordonu büyütmek istediğinizde, daha kalın bir kordon elde etmekte istediğinizde ise, şimdi ben arkadan zincir alıyorum ya, bakın arkadan zincir alıyorum ya, o arkadan zincir aldığım bölgeyi, zinciri bu sefer tersine çevirdiğinizde yine aynı noktadan almanız gerektiği için arkadaşlar bu sefer nereden alıyoruz? Bu sefer örnek başa geldiğimizde örneği terse çevirip bu sefer ön tarafın tersteki ön taraftaki zincirden alıyoruz. Şimdi arka taraftan alıyorum ya ben. Bu sefer arkaya döndüğümüzde ise ters taraftaki ön taraftan alacağız. Bakın önden alacağız bu sefer ki örgü tersten ters görünsün, düzden ise düz görünüm olsun diye, şekil değişmesin diye. Bakın şimdi bunu arkadan nasıl alıyorsam önden de aynı şekilde arkadan nasıl alıyorsam arka taraftan da önden almam gerekmekte. Yani hep aynı bölgeden, aynı zincirden ilmek almış oluyoruz. Hep arkadaki zinciri örmüş oluyoruz aslında. Tersten ördüğümüzde ön tarafa geldiği yine arka oluyor. Öndekinin arkası oluyor. Bu şekil gittiğimizde düz görünüm olacak arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bunu beni anladığınızı düşünüyorum. Anlamadığınızda yoruma yazın. Tekrar ben size bu şekil nasıl yapılır, elde edilir göstereyim arkadaşlar. Hatta diğer videolarımda önden bu eylemi nasıl yapıyoruz diye daha detaylı çekmeyi dahi düşünüyorum. Şimdi ben ikili yaptım. İkili kalın iplik kullandığım için iki sıralı kordon yapıyorum arkadaşlar. Siz dediğim gibi bunu ince iplikle daha kalın kordon yapabilirsiniz.
Peki bu örgü tekniğiyle kordondan başka neler yapabiliriz diye düşündüğümüzde arkadaşlar, bu teknikle ikili başladığımızda, yani tek zincirle de başlasak, sırf arkadan zincir alarak gitsek, hep arka zincirleri örsek, tersten de hep aynı bölgedeki zincirleri ördüğümüz takdirde bir battaniye elde edebiliriz arkadaşlar. Hatta ve hatta sihirli halka ile başladığımızda bu şekilde hep arkadaki zincirleri örsek bir supla yapabiliriz arkadaşlar. Ya da oval bir şekilde başladığımızda, ortadan zincir çekip oval bir şekilde başladığımızda ise arttırma yaparak ne yapabiliriz? Bir paspas dahi örebiliriz arkadaşlar. Bu teknikle bir kazak, bir hırka dahi örebiliriz arkadaşlar. Bir atkı, bir bere dahi örebiliriz. Bu teknik sanki şişle örülmüş gibi yapılan bir tekniktir arkadaşlar. Güzel bir tekniktir ve kolay bir tekniktir. Kordon olarak çantalarda kullanılması da uygun olur arkadaşlar. Gerçekten size bunu öğretmek istedim. Bu güzel bir teknik olduğu için, kolay bir teknik olduğu için tüm tığ işlerinizde kullanmayı düşüneceğiniz bir teknik olarak düşünüyorum arkadaşlar. Ve ben bu tekniği örmeyi seviyorum gerçekten. Sizinle de bu tekniği paylaşmak istedim arkadaşlar. Bu tekniği paylaşmamdaki nedenlerden biri de kolay bir teknik, kolay bir kordon olduğunu düşündüğüm için geçen videodaki motifleri birleştirmiştik ve o motiflerle bir çanta elde edeceğimizi söylemiştim. O çantanın kulbunu yapmak için ve bu nasıl kolay bir şekilde yapılır diye size bu videoyu çekmek istedim arkadaşlar. Gelecek videolarımızda daha farklı kordonlarda, kulplarda, saplarda paylaşacağım arkadaşlar. Ama bu videoda bu kolay tekniği seçtim. Siz daha detaylı anlayın ve bu örgüyü de keşfedin istedim arkadaşlar. Gerçekten güzel bir teknikle sizinle buradayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, her eylemin bir başlangıcı olduğu gibi her eylemin de bir sonu vardır ve biz o sona geldik, mutlu son. Ve ilmek aldık ve bir zincir çektim ve eylemi bitiriyorum arkadaşlar. Eylemi bitirmek için makasımı kullandım ve bitirdim arkadaşlar. Siz de kolaylıkla bu kordonu, bu sapı yapabileceğinizi düşünüyorum. Geçen gün ne yaptık biz? Motifleri birleştirdik ve o motiflerle size çanta yapacağımızı söylemiştim. Ve o çantaların kulplarını yaptık arkadaşlar. Saplarını yaptık. Ve ben o motifleri birleştirdikten sonra o motiflerin arkasını, yanlarını ve arka alt tabanını yaptım arkadaşlar. Gelecek videomuzda biz bunları birleştireceğiz arkadaşlar. Ve güzel bir çanta elde edeceğimizi düşünüyorum. Kolay bir şekilde size kolay çanta nasıl yapılır onu gösteriyorum. Bunun için yapmanız gereken gelecek videodan haberdar olmak için abone olmanız ve butona basmanız arkadaşlar. Arkadaşlarınızla paylaşmanız ve yorum yapmanız, gelecek videolarımızda neler yapalım onunla ilgili yorum yapmanızı istiyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere, sağlıkla kalın, bol bol örgüler diliyorum.